Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber yeni bir seriye başlıyoruz.
İyi pizza, güzel pizza.
Evet, serimizin adını Zeynep söylüyor serimizin adına.
İyi pizza, güzel pizza.
Şuraya şunu görüyorsunuz. Şaka şaka. Ve now open, yeni açıldı. Bu arada sesten telif yemeyelim şimdi. Sesleri kapatalım da sesten telif yemeyelim. Yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde. Neye bulaştığının farkında mısın? Olur mu böyle şey? Olur. Una mı? Peynirli pizza yap da görelim. O zaman altı dilim soslu ve peynir.
Tabii ki de doğru düzgün yapmıyoruz değil mi?
Yapıyoruz çünkü para kazanacağız.
Hayır ya.
Para veriyor. Para kazanmak için yapacağız.
Düzgün. Hayır öyle yapmayacağız. Onu yak pizzayı, tamam mı? Yak.
Birazcık yakacağım tabii ki.
Birazcık mı? Kömür haline getir pizzayı.
Senin çöplüğünün yanına pizzayı kurmuş olabiliriz. Kurabiliriz. Bize laf edemezsin. Yanık pizzayı yersin.
Yansın. Oh. Değil mi?
Evet.
Sanki bu kadar yeter gibi diyeceğim ama.
Dur bir tane biraz daha yakacağız.
Evet. Zaten daha fazla yakılmamaya başlıyor bir yerden sonra.
Aynen, bir yerden sonra max yak yanmaya geliyor.
Heh. Burası sanırım.
Dur.
Sanırım bir daha olabiliyordu. Evet, buraya kadar sadece. Şimdi dilimlerini keselim.
Ne diyorum keseceğiz be?
Hayır hayır, o şekilde kesmeyeceğim. Ver bir.
Her tarafına koy.
Dur, hareket etti mi? Bırak bırak el.
O kadar yaktık bir pizzayı hiçbir şey göremiyoruz. Neredeyse değil mi?
Hayır ya, belli oluyor.
Yani belli, belli oluyor da az.
Şu el çekilse göreceğim her şeyi de. Çekilmiyor mübarek.
Koy artık sen de ya. Abarttık ya. Ayıp oldu adama.
Çöplük demeseymiş o zaman. Bize böyle kızgın kızgın yaklaşmasaymış, değil mi?
Evet.
O zaman bu yanık ve çok çok fazla dilimli pizzayı yer.
Mükemmel.
Ha ha ha. Sana ha ha ha.
Göreceğiz, belki de senin dükkanına ayılar basar. Çipsiz. Merhaba. Burada yeni bir pizza dükkanı açıldığını görmek çok güzel. Ne? Peynirli pizzanızı deneyebilir miyim? Eğer altı dilime bölerseniz harika olur. Ne? Hamurun üstüne peynir ve sos. Çok karıştırmaya gerek yok. Tamamdır.
Niye bir daha ne demene gerek yoktu ki, anlamıştık zaten. Niye bir daha ne dedin ki?
Canım istedi. Şöyle hemen hazırlayalım.
Ama hırsız oluyor.
Olsun, biz yine yapıyoruz.
Altı dilime böleceğiz.
Bu arada malzemeyi kullanırken malzemeden para gidiyor. Ona dikkat eden var mı acaba?
Evet var. Altı dilime böleceğiz şimdi.
Bu arada kaç dakikada kayıttayız? dört.
Az kalsın çöpe atıyordum. Teşekkürler amca.
Onda on.
Teşekkürler amcacık.
Her şey nasıl gidiyor? Basit tutalım ve hamura hiçbir şey koymadan fırına verelim. Ayrıca kesmeye de gerek yok.
Ekmek.
Direkt ekmek desene.
Bizi fırıncı mı sandın abi? Kesmiyoruz. Bunu istedi yani.
Bakalım ne tepki verecek. Hayatımda bu pizzayla değişecek.
Öyle kalın bir ses yapma bence.
Selam. Bir peynirli pizza lütfen kesmeyi unutma. Bu arada gün bitiyor arkadaşlar. Şu yukarıda gözüküyor gün. Moralin yanında. Kesmene gerek yok.
Kes dedi.
Kes dedi mi?
Evet.
Allah Allah.
Üç dileğim olsa bu pizzadan üç tane daha isterdim. Express kargo buyur. Ne? Uykunda alışveriş mi yapıyorsun? Bir şey sipariş etmiş olmalısın.
Okuyabilir insanlar bence.
Çocuk olanlar var. Hikayemize girelim. Tamam, bir şey yokmuş. Başarımdan gelelim şöyle. Bir elmas ding. Hop hop. altı dakikadır kayıttayız.
Birinci gün bitti. Yaşasın.
İlk günümüz bitti. Kazanç bahşişler. Kullanılan malzemeden on beş bin. Toplam kar kırk beş bin lira. Tamam diyelim. Sucuklu bedavaya alalım. Arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Bir sonraki videoda hepinize görüşürüz. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın ve videoya like atmayı.